Logaritma 2 ve logaritma 3'ün yaklaşık değerleri verilmiş. 18 üzeri 10 sayısı kaç basamaklı bir sayıdır deniyor. Arkadaşlar istenen sayının kaç basamaklı diye sorulursa eşittir y diyelim ve her iki tarafın 10 tabanında logaritmasını alalım. Logaritma 10 tabanında 18 üzeri 10 eşittir logaritma 10 tabanında y. Şimdi şu 18 üzeri 10, şu 10'u başa indirelim. Yani 10 çarpı logaritma 10 tabanında 18 eşittir logaritma y. Bize y'nin kaç basamaklı olduğu lazım ama öncelikle logaritma 18'i hatırlayalım. 18 2 çarpı 3'ün karesi diye yazarsak logaritmanın bir özelliği vardı. 10 çarpı logaritma 2 çarpı 3'ün karesi çarpımı aynı tabandaki çarpma işlemini aynı tabanda ayrı ayrı toplamaya çevirebiliyorduk. Logaritma 2 artı logaritma 3'ün karesi. Peki şimdi burada 10 çarpı logaritma 2'nin yaklaşık değeri 0,301 artı şu 3'ün karesi, o da başa insin, 2 log 3 olur. Dolayısıyla 2 log 3 de nedir? 0,477'nin 2 katı, yani 0,954. Doğru mu hesapladım? 2 ile çarp 940. Evet. Dolayısıyla 0,954. Peki şurayı toplayalım. Kaç ediyor? 55 1.255 yapıyor arkadaşlar. 10 ile çarpacağız. Bu da ne yapar? 1 virgül sağa kay 12.55 yapar. Yani senin logaritma 10 tabanda y dediğin adam buymuş. 10 tabandaki karşılığı 12,55 ise tam kısmının 12 bir fazlası kadar basamağı vardır. Yani 13 basamaklı bir sayıdır. Çünkü arkadaşlar şu bakın logaritma sebebini de söyleyeyim. 10 tabanda y 12,55 ya. Şu 10 tabanını diğer tarafa atarsan y dediğin şey 10 üzeri 12.55. Yani bu adam 10 üzeri 13 olamamış. 10 üzeri 12 ile 10 üzeri 13 arasında bir yerde. Bu 13 basamaklı ya, hala 13 basamaklı bir sayıdır yani. 14 basamağa geçememiş 13 basamaklı bir sayıdır.